Demem o ki algın başkalarının elinde. Onların sana dayattığı standartlara göre kusursuz buldukların var, kusurlu buldukların var. Kendinde kusurlu olduğuna inandığın şeyler var. Ama işin önemli yanı bunların hiçbiri kusur değil. Ayrıca sendeki kusur ve kusursuzluk algını da yeni kitle iletişim araçları belirledi. Sen değil. Sosyal medyada görüp beğendiğin şeylere çekilmiyor musun mesela? Instagram'da başkasının üzerinde gördüğün elbiseyi beğenip aradığın olmadı mı hiç? Başkasında gördüğün saç rengini ya da modelini tarif etmedin mi kendi kuaförüne? Başkasının kullandığı parfümü sipariş etmedin mi? Başkasının gittiği restoranı merak edip rezervasyon yaptırmadın mı? Başkasının okuduğu kitaptan etkilenip satın almadın mı? Başkasının yanındaki sevgiliyi görüp o ilişkinin deneyimini ya da hissini yaşamayı tahayyül etmedin mi? Başkasının yaptığı işi görüp ben de bu işe mi girsem acaba diye aklından geçirmedin mi? Başkasının harcadığı miktara tanık olup da bu paranın nasıl kazanıldığının araştırılmasını yapmadın mı? Başkasının yüzünü beğenip gittiği estetik doktorunun kim olduğuna ve fiyatın kaç olduğuna bakmadın mı hiç? Yani algını manipüle eden çok ama çok şey var dışarıda. Dolayısıyla kusur ve kusursuzluk algının da manipüle edildiğinin farkında olman çok önemli. Bugün kusur diye tarif edip hayıflandığın, üzüldüğün, reddettiğin hiçbir şey aslında kusur değil. Bir algı yanılsaması. Milyonlarca insan 34, 36, 38 bedenlerinin üzerindeki kadınların kusurlu olduğunu düşünüyor maalesef. Milyonlarca insanın ideal kadını bu bedenlere sahip olan kadın. O halde üzerindekiler ve altındakiler kusurludur, öyle mi? Dolayısıyla bu bedenlere ulaşmak için her yol mübah. Milyonlarca kadının ideal erkeği uzun boylu, yakışıklı, varlıklı, onaylanmış bir kusursuz erkek profilidir ya bu. Moda endüstrisinin manipülasyonuyla dünyanın dört bir yanından milyonlarca kadın altına imzasını atmış. Bu durumda orta boylu, orta gelirli, o standartlara uymayan erkek kusurlu. Öyle mi? İdeal standartlara sahip olmak için yine her yer mübah.
Tabii bir de işin psikolojik idealları var ki bana göre en büyük tehlike burada yatıyor. Kıskanç olsun, orta kıskanç olsun ama. Bağırsın çağırsın ama şiddete başvurmasın. Kıyafetimi kıskansın ama karışmasın. Beni merak etsin ama peşime adam takmasın. Romantik olsun, özel günleri hatırlasın. Bonkör olsun, hediye seçimi iyi olsun. Güler yüzlü olsun ama kahkahalar atmasın. Merhametli olsun, sevgi dolu olsun. Yaşlılara yardım etsin, hayvanlara yardım etsin, sadık olsun, gözü dışarıda olmasın. Beni çok beğensin. Konuşmasam da anlasın. Ben söylemeden bilsin ne istediğimi. Çok daha vahim standartlara da rastladım ama listeyi daha fazla uzatmak istemedim. Bütün bu standartları haiz olanlar kusursuz insanlar, ideal insanlar. Sahip olmayanlarsa kusurlu. Sonra neden bu kadar yalnız, mutsuz, hep hayal kırıklığı içinde olduğumuzu düşünüp duruyoruz ama cevabı bir türlü bulamıyoruz, değil mi? Kova çatlaksa at. Neden? Çünkü su sızdırır. Yani kusurlu. Yani ideal kova değil, işe yaramaz. Emin misin? Değilsin. Çok sevdiğim bir hikaye vardır. Seminerlerimde de anlatırım onu. Omzuna attığı uzun sopanın iki ucunda her gün hiç yılmadan iki kova su dolusu taşıyan adamın hikayesi. Adam varlıklı bir beyin evinde, evin hizmetlilerinden biri olarak çalışıyormuş. Dolayısıyla her gün yaşadığı evin aşağı yukarı aynı saatlerinde ve aynı yolu kullanarak su taşıyormuş çalıştığı eve. Ama kullandığı kovalardan biri çatlakmış. Eve ulaştığında yarısı boşalmış buluyormuş. Çatlak kova iyice mahcup hissediyormuş kendini. Kusurundan dolayı utanıyormuş. Üstelik sağlam kovanın da ezici gibi kibri yok mu? İyice yerin dibine sokuyor kusurlu kovayı. Sağlam kova pek havalı. Burnu Kaf Dağı'nda. Suyu bir damla bile akıtmadan tutuyor içinde tabii. Kusurlu kovayı kovadan bile saymıyor. Neden atmıyorlar ki bu gereksiz kusurlu şeyi? Yerine sağlam bir kova alsalar adamcağız da onca yolu yorgunluğun karşısında en azından iki kova dolusu su taşımış olacak eve.
Sağlam kovayı haklı bulmuş kusurlu kova. Yerine yeni bir kova alınması gerektiğini düşünmüş o da. Adamla konuşmaya karar vermiş. Beni affet demiş adama. Çok üzgünüm. Sana karşı çok da mahcubum. Emeklerine yazık oldu. Benim yüzümden boşa yoruluyorsun. Neden affedecekmişim ki seni demiş adam. Niye mahcup olasın ki bana? Ne yaptın ki? Bedenimdeki çatlaklar yüzünden su sızdırıyorum demiş kova. Aldığın suyu eve ulaştıramıyorsun ama yükünü çekiyorsun. Onca yol yürüyorsun eve kadar, onca yük taşıyorsun ama sonra bir geliyorsun suyun yarısı yok. Benim yüzümden hak ettiğim parayı bile kazanamıyorsun. Daha çok su getirirsen sana daha fazla para verirlerdi. Hayır demiş adam. Öyle değil. İki kovaya da su doldurup omuzlarına yüklenmiş yine. Eve dönerken geçtiğimiz yolları izlemeni istiyorum senden demiş çatlak kovaya. Kaldırım diplerindeki rengarenk çiçeklere bak, olur mu? Yol boyunca dantel gibi uzanan çiçeklerin üzerindeki kelebekleri, arıları izle. Olur demiş çatlak kova. Adamın dediğini yapıp yol kenarındaki çiçeklere bakmış. Üzerlerinde uçuşan kelebekleri, arıları izlemiş. Bu kez çok keyif almış yolculuktan ama eve vardıklarında suyun yarısının olmadığını fark edince yine kusuru gelmiş aklına. Canı sıkılmış, mahcup hissetmiş. Çok güzel, çok keyifli bir yolculuktu ama suyun yine eksik demiş. Değişen hiçbir şey yok. Sana yeni bir kova alınması gerektiğini söyle evin sahibine. Sence ben kusurunun farkında değil miyim demiş adam. Çatlakların yüzünden aldığım suyun yarısı boşalıyor eve dönünceye kadar. Ama bak sen bile ne kadar mutlu oldun yol kenarındaki çiçekleri izlemekten. Seni taşıdığım taraftaki yol baştan aşağı renkli çiçeklerle bezeli. Diğer taraf kupkuru, taş, toprak. Oysa senin tarafın neredeyse bir bahçeye dönüştü. Senin sayende her gün gidip gelirken sulamış oluyorum hepsini. Akşamları ev sahibinin sofrasına kucak kucak çiçekler yetiştiriyorum. Bir vazonun içine. Hepsi de mis gibi kokuyorlar. Benim sayemde evde yemek yemenin tadına vardığını söylüyorlar. Kendini çok mutlu hissediyormuş. Bunun için daha fazla para veriyor zaten bana. Oysa senin sayende oluyor bunlar. Şu çiçeklerin güzelliğinde, sağlığında çok emeğim var. Kazandığım parada çok emeğim var. Artık kendini suçlama. Mahcup hissetmen için hiçbir sebep yok. Ben sana minnettarım. İyi ki çatlak bir kovasın.